Sümela Manastırı dördüncü yüzyıldan beri var olduğu düşünülen Bizans dönemine ait bir manastır. İlk kurulduğu dönemlerde dağlık ve ormanlık bir alanda rahiplerin inzivaya çekilebildiği bir yer olarak inşa edilmiş. Zamanla farklı dönemlerde restore edilmiş ve genişletilmiş. Özellikle on üçüncü yüzyılda Komnenoslar döneminde büyük bir gelişme göstermiş. Manastırın içindeki freskler o dönemin sanatını ve dini hayatını yansıtıyor. Manastır hem mimarisi hem de doğayla iç içe konumuyla ziyaretçilerini kendine hayran bırakıyor. Manastır aslında birkaç farklı kattan oluşuyor ve her katında farklı bir kullanım alanı var. Özellikle kilise bölümündeki freskler Meryem Ana'nın hayatından sahnelerle dolu. Ayrıca manastırın bulunduğu vadinin doğal güzellikleri de gerçekten büyüleyici. Zamanla farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan bu manastır günümüzde de hem tarih meraklılarını hem de doğa severleri kendine çekmeye devam ediyor. Sümela Manastırı'ndaki mozaikler Bizans sanatının en güzel örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Genellikle dini sahneler, azizlerin portreleri ve Meryem Ana'nın yaşamından kesitler bu mozaiklerde yer alıyor. Özellikle kilisenin ana bölümündeki freskler o dönemin dini inançlarını ve sanat anlayışını yansıtıyor. Bu mozaiklerde renklerin canlılığı ve detayların inceliği gerçekten dikkat çekici. Zamanla bazı kısımlarında hasar oluşmuş olsa da restorasyon çalışmaları sayesinde çoğu detay günümüze kadar korunabilmiş durumda. Evet, manastır içinde farklı odalar da var. Örneğin kilise bölümünün yanı sıra rahiplerin kaldığı hücreler, yemek salonları, kütüphane gibi alanlar da bulunuyor. Ayrıca manastırın farklı seviyelerinde küçük şapeller ve dua odaları da yer alıyor. Bu odalar hem dini ritüeller için kullanılmış hem de rahiplerin günlük yaşantısına ev sahipliği yapmış. Bu da manastırın hem dini hem de sosyal bir merkez olarak işlev gördüğünü gösteriyor. Sümela Manastırı'na ulaşmak aslında oldukça keyifli bir yolculuk. Genellikle Trabzon'dan başlayarak Maçka ilçesine doğru ilerliyorsunuz. Maçka'dan Altındere Vadisi'ne doğru devam ettiğinizde manastırın bulunduğu bölgeye ulaşabiliyorsunuz. Yaklaşık on yedi kilometrelik bir yolculuk sonrası vadinin muhteşem doğası eşliğinde manastıra varmış oluyorsunuz. Ayrıca özel araçla gidebileceğiniz gibi Trabzon merkezden düzenlenen turlar ya da toplu taşıma araçlarıyla da ulaşım sağlayabilirsiniz. Yol boyunca doğanın tadını çıkarmak da ayrı bir keyif. Evet, aslında manastırın tarihi boyunca farklı dönemlerde güvenlik önlemleri alınmış. Özellikle Bizans döneminde ve sonrasında manastırın korunması için nöbetçiler veya askerler bulundurulmuş. Özellikle manastırın bulunduğu bölgenin stratejik önemi nedeniyle bu tür önlemler oldukça yaygındı. Zaman zaman manastırın içinde ve çevresinde e, farklı koruma birimleri de görev yapmış. Bu da manastırın hem dini hem de güvenlik açısından önemini pekiştirmiş.
Manastır ilk kurulduğu dönemden itibaren öncelikle dini bir merkez olarak kullanılmış. E, rahipler ve keşişler için ibadet, dua ve eğitim alanı olmuş. Zamanla Bizans döneminde bir kültür ve sanat merkezi haline gelmiş. E, freskler ve mozaiklerle zenginleşmiş. Osmanlı döneminde de manastır dini işlevini korumaya devam etmiş. Ancak aynı zamanda ziyaretçilerin ilgisini çeken bir turizm noktası haline gelmiş. Yani yüzyıllar boyunca hem dini hem de kültürel amaçlarla kullanılmış diyebiliriz. Sümela Manastırı geçmişte birkaç kez çeşitli nedenlerle kapalı kalmıştı. Özellikle restorasyon çalışmaları veya doğal afetler nedeniyle dönem dönem ziyarete kapatıldığı oldu. Ancak genellikle bu kapalı dönemler sonrasında tekrar açılarak e, ziyaretçilere kapılarını açtı.